Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram gümüş Türk Lirası paritesi önümde açık. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olun. Aynen, biraz YouTube dilenciliği, abonelik dilenciliği yapayım ben size. Bundan ziyade şuradaki görmüş olduğunuz gibi bir destek çizgisi mevcut. Yatay destek çizgisi seviyeleri, öyle söyleyeyim. Neden? Çünkü bakın buradan bir destek alarak yükselmiş, tekrar buradan bir destek alarak yükselmiş. Destek direnç seviyeleri aslında. Sadece yatayda değil, bu şekilde de olabilir dostlar. Şu an için benim beklentim buranın da kırılıp aşağı yönlü gelmesi. Zaten 61,34 TL'yi aşağı yönlü tam mı? Evet, 61,26 TL'de aşağı yönlü kırarak 58 TL ve diğer Fibonacci seviyelerini test etmesini ben kendisinde bekliyorum. Bir geri çekilme yaşamasını bekliyorum. Aslına bakarsanız şu an için genel olarak piyasada gelecek vadeden ürünlerin arasında altın, gümüş gibi ürünler, yani gerçek yatırım araçları olarak benim gözümde emtia olarak bunlar bulunmakta. Dövizdir, işte kripto paradır, şudur budur pek bana makul gelmiyor. Çok da mantıklı gelmiyor dostlar. Şu an faiz oranları çok yüksek. Eğer yatırım yapmayı planlıyorsanız faize yatırım yapmanızı yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte nacizane benim kendi fikrim. Şayet şu an ben bir şey yapacak olsam faize yönelmeyi tercih ederim dostlar. Tabii bunu faize yatırdıktan sonra da yani o parayı kime veya ne biçim ne şekilde kredilendirip kullandırtıyorlar. Yani muhtemelen parçala böl borç ver mantığıyla gidiyordur. Çünkü verilen paraların vade sayıları zaten vade zamanları zaten çok kısa tutuluyor. Mümkün mertebe 12 ay, 24 ay gibi, en fazla 36 ay. Tabii ki rakam küçüldükçe vade farkı da yükseliyor. Zaten en son yapılan açıklama istinaden de ülkemizde maalesef bu şekilde. Evet dostlar, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda yarın Cuma günü, zaten haftanın son günü, haftalık kapanışı yaşanacak. Yarın uzun bir videoda anlatacağım. Umarım elim <laughs> dilim döndüğünce. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.